Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Büşra var. Şu an beni duymuyor. Arkadaşlar ona kışkırtma çekeceğiz. İlk başta diyeceğim ki hani M dört A bir oynayacağız. Ardından ben bir beş altı el sonra M P T yetmiş altıya A U G'a falan geçeceğim. Bakalım tepkileri ne olacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Bir de arkadaşlar iki yüz elli abone çok az kaldı artık. Kanala abone olup paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir de bak takipçilerimle video atıyorum. Sizler de yorumlarda belirtin kullanıcı adınızı arkadaşlar. Sizlerle de video çekelim atalım. Şimdi yavaştan maça geçelim. Gerçekten şu an tepkisini çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Büşra yanımda. M dört A bir oynayacağız sadece.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Haydi bakalım. İlk kan.
Hmm. Bunu neden bitirdin?
Bir can var. Ah be.
M dört A biri hiç sevmiyorum ya.
Ya işte değişiklik olsun ya, farklılık olsun. Ah be, tam saplamıştım yalnız ya.
Ay! <laughs>
Tam saplıyordum.
Ödüm koptu yalnız. Neredesin?
Ben ay <laughs> tam tepesine çıkmışım. Allah'ım bir bulamadım ya. Bir el aldık bak, ondan sonra devamı yok.
Ay! Bu kulaklık çok büyük geliyor bana.
Şu olmaz.
Oo. Tüh be, son anda fark ettim, görmedim.
<laughs> Ah! Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Büşra şu an duymuyor. Bakalım tepkisi ne olacak. Ah!
Ay. <laughs>
Ah! Çıldırıyorum. Arkadaşlar silah aldık. Bir şey yapamıyoruz ki. Ya sen nerelerde bekliyorsun böyle? Ya sabır.
Ya M P T yetmiş altı almışsın.
Olabilir böyle şeyler.
Değiştireceksin onu.
Tamam tamam hadi bir kere bir elli kaldı. Bir elli kaldı. Kızım bir şey fark etmiyor zaten. <laughs> Bak M dört A birin güçlü. <laughs>
<laughs> Haksızlık yapıyorsun. Ay!
O variller niye patlamadı?
Variller patlıyor mu bir de?
Patlıyor tabii.
İlk defa bu haritada oynuyorum.
Bak varil patlatıyordum ama ya. on iki kez öldürdüm.
Ya bak, av kalmışsın. Ahmet.
Efendim.
Değiştir onu. Bak beni delilendirme. Haksızlık yapıyorsun. Bomba. Allah cezanı ya. Kendi bombamdan öldüm.
<laughs>
Bak beni sinirlendiriyor.
Neden ya?
Neredesin?
Ah! Göremedim. Nasıl bağırıyorum?
Aa, onu alayım mı?
Hayır. M dört A bir tam aldım aldım aldım. Cidden aldım.
İnanmıyorum sana ama. Bak. Bak.
Bak. Neredesin?
İki kişi lider katili.
Ne oldu ya?
Üç kişi lider katili.
O kadar vurdum seni, otuz bir can mı kaldı? Neredesin?
Sen neredesin?
Kasap lider katili.
Bak Avuk'la oynuyor.
<laughs>
Bak Avuk'la oynayan hala.
Ölmedim. Nasıl değiştireyim silahımı?
Seri katil lider katili.
<laughs> Nasıl çıldırıyor? <laughs>
Ahmet döveceğim seni.
Seri katil lider katili.
Merak etme, merak etme. Mermim bitiyor şimdi, ölürüm biraz az duyacağım var.
Ya sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
Seri katil lider katili.
Ya vuruyorum o kadar ya.
<laughs>
Seri katil lider katili.
Bırakıyorum, ben çıkıyorum.
Hayır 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 tamam. Vallahi öleyim, alacağım M dört haberi, tamam.
Yeter gari, öl gari.
Seri katil kelle avcısı.
Allah Allah, ben seni o kadar vuruyorum ama canın azalmıyor.
Hileyim ben. <laughs>
Ay.
Neredesin lan? Oha, duvarın içinden geçti ama.
Hayır.
Tamam, aldım M dördü.
Hele bir alma.
Neredesin?
Hı hı.
İntikam.
Bak.
<laughs> E, M dört işte. <laughs>
Ya bu değil ki, bu değil. M dört A bir diyoruz. A bir, A bir.
Ay ay.
Buga girdi bak. Neredesin?
Git. Ya git. <laughs> Silah değiştiremedim. Bir dakika dur, neredesin?
İki kişi.
Oh!
Temiz iş.
<laughs> Ya panik oldu.
Bıçak attım sana, bıçak. Bu mu senin silahın ha? Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Oraya biple.
Sarı dolar mı yeriz? <laughs> Para kazanmıyoruz ki de. <laughs>
İntikam.
Görmedim. Vallahi görmedim. Ses kasamadım.
Göremezsin reis. Göremezsin.
Ay. Sinirden elim ayağım titriyor.
İki kişi.
Bak şimdi çıkacağım. Bak hala da M dört altmış sekiz alıyorsun.
Ah!
Al. Al. M dört A bir ile vururum ben seni. Al.
Aman ne olacak? Neredesin? Boşalttın mı <laughs> şarjörü üstüme?
Ya değiştir. Ya o kadar vurdum sana.
Gelmedi bana hiçbiri.
Nasıl gelmedi? Kan çıktı.
Kan mı çıktı?
Ekranımda.
İki kişi.
<laughs>
Değiştireyim mi silahımı? Onu mu istiyorsun illa?
Değiştirdin mi?
Hayır.
Üç kişi.
İşlemiyor ya.
<laughs>
Sinirim bozuldu.
Sen bir işler karıştırıyorsun ya.
Kasap.
Bir çıkayım, izin ver bir çıkayım.
Niye isim vereceğim ya?
Neredesin? Hele şükür iş.
Aha! Mehmetçik Pro almışsın.
Evet.
<laughs> Yeter.
Yeter. Sen, sen değiştiriyorsun.
Tamam tamam aldım hadi. M dört A bir aldım.
Ya bana ne geçti gari.
Tamam tamam aldım hadi gel.
Uy.
İntikam.
Ya vurdum ama ya. İşlemiyor ya.
Ben hileyim.
Bak M dört A bir alacaksın.
Tamam, öleyim alacağım.
Benim silahımı aldın.
İki kişi.
Vay, bu yaptığın haksızlığı unutmayacağım.
<laughs> Arkamdan ne, ne, ne ara geldin sen?
Üç kişi tam kafadan.
Aa, neredeymiş? Keşke bıçak atsaydım. Bıçak bıçak.
Ben çıkıyorum.
Niye? Ya sen ne ara buraya geçtin yani?
Ya neden işlemiyor? Vuruyorum ben sana.
<laughs>
Bak.
Seri katil. Seri katil.
Ya.
Seri katil. Tam kafadan.
Oynamıyorum.
Neden?
Oynamayacağım ben. Sürekli M dört A bir dedin dedin. Bak.
Mermim bitmiş.
Git gel git. Hala işlemiyor ya.
Neredesin? Neredesin? Dönüp duruyorum burada. Ee,
<laughs> Ya neden işlemiyor?
Seri katil. Temiz iş.
Ya oynamayacağım ben.
Maçı kazandın.
ciddi misin?
Oynamayacağım ben. Çok moralim bozuldu.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> Büşra <laughs> oyundan çıktı. Tamam tamam hadi özür dilerim.
Oynamayacağım.
Tamam mı? Ya tamam, özür dilerim.
Ben istemiyorum. Haksızlık. Benim fruitimi de içmişim zaten.
Arkadaşlar <laughs> Büşra <laughs> kışkırtmamıza dayanamadı. <laughs> Oyundan ayrıldı. Arkadaşlar umarım eğlenmiş, eğlenirsiniz videoyu izlerken. Biz çok eğlendik.
Bence izlemeyin.
Ee, <laughs> bir de arkadaşlar iki yüz elli abone dediğim gibi çok az kaldı. Ee, kanala abone olup paylaşırsanız çok sevinirim.
Dislike at. Dislike.
Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Böyle daha çok kışkırtmaların gelmesini istiyorsanız be- beğenin arkadaşlar. Bir elli beğeniyi geçerse ikinci bir kışkırtma gelecek arkadaşlar.
Ha.
Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Suyu kız.